Merhaba arkadaşlar. Bakan Bilgin'den çalışma saatlerini düşürme mesajı, sağlıklı ve üretken uzaktan çalışma konulu panele katılan Bakan Vedat Bilgin, 1 Mayıs'ın ortaya çıkışındaki önemli etkilerden birinin uzun mesai saatleri olduğunu belirterek, 8 saat mesai artık eski alışkanlığımızın bir parçası olarak duruyor dedi. Evet arkadaşlar, mesai saatlerini 8-5'ten uzaktan olacak şekilde 8-5'i kaldırıp uzaktan online çalışmada olacak şekilde 5 saate 6 saate düşürüleceği konuşuluyor. Şu anda 8 saat çalışıyor. Saatler kolumuza 8-5 mesaisi düzenlemek için gelmiştir. Daha önceleri daha da kötüydü, 10 saat diyerek cümlelerine başladı. 8 saati biz normal olarak algılamaya başladık. Oysa yeni teknolojiler insanın emeğini ikame eden yeni bilgiler üretim sürecine girdikten sonra 8 saat mesai artık eski alışkanlığımızın bir parçası olarak duruyor diye düşünmemiz, eleştirmemiz lazım dedi. 6 veya daha az saat fiziki, onun dışında uzaktan çalışma yani online çalışmaya geçilmesi gerektiğini düşündüğünü söyledi. Muhtemelen 25 yıl sonra 6 veya daha az saat fiziki çalışma, onun dışında uzaktan çalışmanın da olduğu çalışma biçimleri devreye girecek. Bu kaçınılmaz. Teknoloji üretim sürecinin mekanla bağını kopardıkça bu değişmeler kaçınılmaz olarak ortaya çıkacaktır dedi. Ayrıyetten de şunlara değindi. Buradaki değişim sorumluluğu bizlere ve meclise düşüyor. Netice itibariyle insanların 12 saat, 14 saat zorla çalıştırıldığı günler geride kalmıştır. Bugün 8-5 mesaisinin geride kaldığı bir dönemden geçiyoruz. Bu da değişimi açıklamaya yeterli değil. Aynı mekanda toplanıp üretim sürecine katkı verme anlayışı ve geleneğinin de aşınmış olduğu bir dönemden geçiyoruz dedi. Yani bununla ilgili çalışmanın olduğu biliniyor. İlerleyen dönemlerde buna geçilebilir. Zaten koronavirüsteki artışlardan dolayı yine önümüzdeki süreçte uzaktan eğitimin de olduğu ve uzaktan çalışmanın da olduğu bir esnek model yine uygulanabilir. Arkadaşlar bilginiz olsun, bugünkü kabine toplantısında bunun da üzerinde konuşulacağı bilinmekte. Beğenmeyi ve abone olmayı